Selamlar. Bu dersimizde destek, direnç, trend ve kanal kavramlarından bahsedeceğiz. Yine bu dersimizi ilk önce teorik e, anlatımını gerçekleştireceğiz. Sonrasında ise uygulama kısmıyla e, hem önceki derste işte mum grafiklerini, teknik analiz derslerini de kapsayan genel bir uygulama çalışması gerçekleştireceğiz. Ama şu anda şu ana kadar yaptığımız derslerden artık teknik analiz alanında en önemli derslerine girmiş bulunuyoruz. Destek, direnç, trend ve kanal kavramlarıyla başlıyoruz ki bunlar aslında teknik analiz çalışmalarına başlarken daha ilk etapta kullandığımız yöntemlerdir. Şimdi destek nedir, direnç nedir, trend nedir, kanal nedir, bunları öğrenmeye başlayacağız. Destek. Destek fiyatların düşerken zorlandığı fiyat seviyeleridir. Direnç ise fiyatlar yükselirken zorlandığı seviyelerdir. Şimdi örneğin burada ben altta bir grafik çizmeye çalıştım. Şimdi yukarı yönlü yeşil bir hareket var değil mi? Bu yükseliş. Daha sonra bu yükseliş geliyor. Burada tamamlanıyor ve aşağı yönlü bir hareket oluşturuyor. Dolayısıyla burada bir tane tepe oluşturdu. Şimdi biz burada neyi anlıyoruz? Fiyatların bu seviyeyi gördüğünü, bu seviyeden daha yukarıya çıkamadığını anlıyoruz. Tamam. Sonrasında tekrar fiyatlar e, düştükten sonra e, tekrar yukarı yönlü çıkıyor. Burada da bir tane dip oluşturuyor. Yani e, orada düşüşten sonra gelen bir yükselişte orada bir dip noktası oluşturuyor. Sonra gelen yükselişin tekrar bir tepe oluşturduğunu düşünün ve bu tepenin de önceki tepeyle hemen hemen aynı seviyelerde olduğunu düşünün. İşte burası bizim için direnç anlamına gelir. Yani fiyatlar e, o seviyeyi iki kez yukarı yönlü kırmaya çalışıyor, yukarı yönlü çıkmaya çalışıyor ancak çıkamıyor, düşmeye başlıyor. İşte burası bizim için nedir? Bizim için dirençtir. Aynı şekilde fiyatların düşerken zorlandığı seviyeler, zorlanmaktan kastımız şu: düşüyor, belli bir noktada dip yapıyor, sonra kendini yukarı atıyor. Aynı seviyeye tekrar düşüyor, aynı seviyede tekrar dip yapıyor, onun da altına inemiyor. İşte orada da tekrar bir dip oluşturması bizim için o seviyenin de destek olarak adlandırılabildiğini, adlandırılabildiğini göstermiş oluyor. Şimdi bir seviyenin destek ya da direnç olabilmesi için en az iki noktadan teması gerekir. Yani bir tane tepe oluştu diye oraya biz direnç diyemeyiz. Ya da bir tane dip oluştu diye oraya destek diyemeyiz. En az iki tane tepeyi görmemiz lazım. Ya da en az iki tane dip noktayı görmemiz lazım. Ya da dip artı tepeyi görmemiz lazım. Yani o seviyeler aşağı ya da yukarı yönlü kırılması zor olan seviyeler olması gerekiyor. Bu unutmamamız, unutmamamız gereken birinci kısım. İkinci kısım ise şu. Bugün bizim destek dediğimiz yarın direnç olabilir.
Bugün direnç dediğimiz yarın destek olabilir. Nasıl yani? Şimdi sonuçta bu dirençler ne demiştik? Fiyatlar yukarı yönlü çıkarken karşılaşılan zorluk demiştik. Ancak bu zorluk sonsuza kadar sürecek diye bir kaide yok. Dolayısıyla o direnç mutlaka bir gün yukarı yönlü kırılabilir. İşte direnç yukarı yönlü kırılırsa, yani mesela şuradaki son hareket bu direnci yukarı yönlü kırdığı zaman artık bu seviye bizim için hala önemli bir seviyedir. Ancak ismi direnç değil, destektir. Neden destek oldu? Çünkü bu sefer bu seviye bizim için düşerken karşılaşabileceğimiz bir zorluk olarak gündeme gelecek. Daha net bir şekilde göstermek için şöyle geçelim. Şimdi bakalım, burada bir, iki, üç, dört diye çizdik. Bakın iki numaralı harekette dip oluştu. İşte beş numaralı harekette tepe oluştu. yedi numaralı harekette tepe oluştu. Yani burası yukarı yönlü giderken beş ve yedide yukarı yönlü çıkmak isterken karşılaşılan bir zorluk. iki numaralı harekette de aşağı yönlü giderken karşılaşılan bir zorluk. Şimdi bu iki numaralı hareket dibi oluşturdu. E, bu seviyede tek bir dip ya da tek bir tepe olduğu için, yani tek bir zorluk olduğu için biz buraya destek ya da direnç diyemeyiz. Ancak fiyatlar dört numaralı hareketle bu mavi seviye, ki şu anda öyle mavi seviye yok gibi düşünün lütfen. dört geldi. beşinci seviyeyle burada tepe oluştu mu? Oluştu. Bakın buradaki tepe ve buradaki dip aynı seviyelerde olduğu için buraya biz bir çizgi çekiyoruz. Peki buranın ismi şu an ne oldu? Destek mi oldu, direnç mi oldu? En son neredeyim bakın? beş numaralı harekette ben bu tepeyle oluşturdum bunu. Dolayısıyla ben bu seviyeyi ne zaman göreceğim? Yukarı yükselirken göreceğim. İşte o zaman burası benim için dirençtir. Aynı şekilde yedi numaralı hareketle gelen bir yükseliş var. Burası bizim için direnç olarak çalışacaktır. Çünkü yukarı yönlü giderken bu noktada biz zorlanıyoruz. Tepe oluşturup sekiz numaralı harekette aşağı yönlü bir hareketimiz var. Tamam. sekizden sonra dip oluşturduk. Yukarı yönlü dokuz numaralı hareket geldi. Bakın bu mavi, mavi seviyeyi kırdı. Hatta üstteki noktaya kadar geldik. Peki şimdi biz bu mavi noktaya ne diyeceğiz? Hala direnç mi diyeceğiz? Hayır. Biz şu anda bu tepe noktadayız. Alttaki mavi çizgiye nasıl ulaşabiliriz? Düşerek ulaşabiliriz. O yüzden düşerek ulaşacağımız için ve düşerken bu noktada zorlanabileceğimiz için burası bizim için bir destek seviyesidir. Yani kısaca toparlarsak bugün direnç dediğimiz yarın destek olur. Bugün destek dediğimiz yarın direnç olur. O yüzden ben bazen eğitim boyunca söylerken size şöyle söyleyebilirim. İşte mavi çizgiyi, şu an ekrandaki mavi çizgiyi çekip burası bir destek direnç noktasıdır diyebilirim. Çünkü dün destek, bugün direnç. Yarın direnç de olabilir, destek de olabilir. Ya da burası önemli bir seviye diyebilirim. Çünkü direnç ve destek olabilir. Buradaki önemliden kastım aşağı yönlü ya da yukarı yönlü giderken o fiyat seviyelerinde bir zorlanma olduğu kanaati niteliğinde. Burası cepte. İkinci kısım. Şimdi her işte iki tepeli ya da beş tepeli e, dirençler aynı güçlükte değildir. Ya da üç tane dip noktadan oluşan destek ile yedi tane dip noktadan oluşan destek aynı şey değildir. Şöyle düşünün. Siz bir masaya vurduğunuzu düşünün. E, ya da iki tane masa var. Bir masaya iki defa vurdunuz, kırılmadı, üçüncü de kırıldı. Evet, dayanıklı bir masa, gayet e, dirençli bir masa. Peki başka bir masa var. Başka masaya yedi defa vurdunuz, kırılmadı, ancak sekizinci de kırıldı. Şimdi iki masayı da aynı şiddetle vurduğunuzu düşünürsek hangisi daha sağlam olur? Tabii ki orada yedi defa vurmanıza rağmen kırılmayan daha sağlamdır. İşte aynı mantıkla destek ve dirençleri de bu şekilde yorumlayacağız. Yani bir direnç ne kadar çok tepeden oluşmuşsa, yani fiyatlar ne kadar çok o seviyeyi kırmaya çalışıp kıramıyorsa o seviye o kadar kuvvetli, o kadar güçlü bir direnç noktasıdır diyeceğiz. Aynı şekilde bir fiyatlar ne kadar çok düşmek isteyip dip oluşturarak belli bir fiyatın altına düşemiyorsa işte o zaman da diyeceğiz ki orası oldukça kritik, oldukça önemli bir destek noktasıdır. Aşağı yönlü kırılması oldukça güçtür diyeceğiz. Tabii bir gün aşağı yönlü kırılacak. Bu sefer de o seviye çok önemli bir direnç haline gelecek. Yani buradaki direncin kuvvetli olması destek olduğu zaman da kuvvetli olduğu anlamına gelir. Ya da bir seviye destek olarak çok kuvvetliyse o seviye yarın bir gün direnç olarak karşımıza gelirse yine kuvvetli olarak biz bunu yorumlayabiliriz. Çünkü kırması o, de, o denli zor şeklinde düşünebiliriz. Şu anda ekranda bir grafiğimiz var. Tabii hangi hissenin ne grafiği şu an hatırlayamıyorum tabii ki. Ama burada bakın yukarı yönlü hareketlerde fiyatların fitil iğne bıraktığı yerlere bakın. Şimdi e, bunu tabii nasıl çizildiğini şu an anlamak zorunda değilsiniz. Yine bu videoda bunun e, bir uygulama çalışmasını gerçekleştireceğiz. Şimdi ya da bir sonraki videoda uygula, uygulamasını gerçekleştireceğiz. Şimdi bakın fiyatların yukarı yönlü gitmek isteyip belli noktalarda zorlandığını görüyorsunuz. Bu seviyeler birbirine oldukça yakın seviyeler. Yani arada bir iki kuruşun oynadığı seviyeler. O yüzden bunları tek bir fiyat gibi, tek bir zorluk gibi düşünebilirsiniz. Aynı şekilde dip noktalara bakın. Burada bir zorlanma var. Burada bir zorlanma var. Bu zorlanmayı biraz daha e, aşağıdan da çizebilirsiniz. yirmi iki seksen beş değil de mesela yirmi iki yetmiş beştir. yirmi iki seksendir mesela dip noktalar. Yani şu iki çizginin dip noktasının hemen hemen aynı seviyede olduğunu görüyorsunuz. İşte bunlar nedir? Bunlar birer destek direnç noktasıdır. Üstteki seviye yirmi yedi seksende olan seviye yukarı yönlü giderken, yani yukarı yönlü bir e, yükselişte, daha doğrusu yükselişte karşılaşılan zorluklar, alttaki yirmi iki seksen beşten çizilen turuncu çizgi ise düşüşlerde karşılaşılan zorluklardır. Dolayısıyla bunları kıramıyoruz. Alttaki çizgi de bizim için nedir? Destek niteliğindedir.
Peki trend dediğimiz nedir? Mutlaka e, yani bu yatırıma sıfırdan başlamıyorsanız işte Twitter'da ya da farklı böyle e, ekonomi kanallarını, ekonomi e, içeriklerini iz, izliyorsanız, takip ediyorsanız bu trend kavramından mutlaka e, haberiniz vardır. Trend dediğimiz şey aslında fiyatların genel itibariyle yönünü bize gösterir. Yani üç çeşit trend var. Yükseliş trendi, düşüş trendi, yatay trend. Bu ne demek? Fiyatlar zaten üç şekilde yol alabilir. Ya yükselebilir, ya düşebilir ya da yatay gidebilir. İşte bunun genel olarak zamanda da, daha büyük zamanda ilerlemiş hali, gösterilmiş, gösterilmiş hali bize trendleri gösterir. Yani yarının ya da bugün fiyatların yükselmesi, düşmesi ya da sabit kalması trendi değiştirmez. Ama son altı aydır nasıl e, ilerlediği bizim için trendi gösterir. Yükseliş trendi çok net bir şekilde fiyatların gözle görülür bir şekilde yükselmesi. Düşüş trendi fiyatların gözle görülür bir şekilde düşmesi. Yatay trendde ise fiyatlar inişli çıkışlı bir grafik sergileyecek ama büyük resme baktığımız zaman yatay bir hareket göreceğiz. Şimdi ekranda bir resim var. Şimdi bu resim ne? Bakın bu resim bir numaralı hareket yukarı, iki aşağıya, üç yukarı. İşte dört aşağıya, beş, altı, yedi, sekiz derken dokuz yukarı. Şimdi bakıyorum burada benim e, incelemek istediğim nokta şu. dokuz da e, aynı seviye gibi görünüyor. Aynı eğimdeler. dokuz numaralı tepe üç numaralıdan daha yukarıda. Ya da e, dört numaranın oluşturduğu dip altı numaranın ve sekiz numaranın dip noktasına göre daha alt seviyede. Yani bir eğim söz konusu. Ya şöyle uzaktan baktığımız zaman fiyatların genel olarak yükseldiğini görüyoruz. Bugün yükselir, yarın düşer, ertesi gün düşer, sonra bir hafta boyunca yükselir. Ama uzaktan baktığımız zaman fiyatların genel olarak hangi yöne doğru gittiğini gözle net bir şekilde anlayabiliriz. İşte bu halde bu şu an ekrandaki grafik bir yükseliş trendini gösterir bize. Yükseliş trendini nasıl çizeceğiz? Düşüş trendini nasıl çizeceğiz? Yatay trend zaten çok çizilmelik bir durum yok. Yükseliş trendi ve düşüş trendini çizmek oldukça kritiktir. Çünkü bu trend çizgisi trendin yaşam e, ömrünü aslında bize gösterir. Ne zaman ki bu trend çizgileri kırılır, işte o zaman trendin bozulduğunu, trendin tersine dönebileceğini düşünmeye başlarız. Şimdi biz bakıyoruz mesela, hiç bu sarı çizgiyi lütfen görmeyin. E, grafikti, grafiğimiz var, fiyat grafiğimiz var. Yukarı çıkıyor, aşağı iniyor değil mi? Tepeler oluşturuyor, dipler oluşturuyor. Yani ben burada baktığım zaman fiyatların genel olarak yukarı yönlü gittiğini görüyorum. Yani bir merdiven çıkar gibi. Bir merdiven çıkıyor, iki merdiven çıkıyor. İşte bir tane merdiven iniyor, sonra üç tane çıkıyor. Yani baktığımız zaman yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. E, dolayısıyla bu bizim için yükseliş trendidir.
Yükseliş trendini çizebilmek için, yani bu trendin varlığını koruyabilmesi için çizilen bir trend çizgisi vardır. O da sarı çizgidir. Bunu da çizmek için dip noktaları birleştiririz. Yani fiyatların oluşturduğu dip seviyeleri birleştirdiğimiz zaman oluşan buradaki sarı çizgi yükseliş trend çizgisi niteliğindedir. Ve genel kanımız şudur. Bu seviye bizim için trend çizgisidir. Aynı zamanda bir destek çizgisidir. Çünkü fiyatları e, dipler, yani dip noktalara göre bunu çiziyoruz. Dolayısıyla bu bir destek noktasıdır, destek seviyesidir ve fiyatların bu sarı çizginin üstünde kaldığı sürece yükselişini sürdüreceğini düşünürüz. Tabii ki sonsuza kadar sarının üstüne çıkmayacak. Tabii ki sarının altına da inecek. İşte o zaman yükseliş trendinin bozulduğundan, hatta yükseliş trendinin tersine, yani düşüş trendine dahi dönebileceğinden bahsederiz. Mesela e, aynı şekilde yine biz bu trendleri de en az iki noktadan geçirmemiz gerekiyor. Ne kadar çok noktadan geçerse de o kadar iyidir, verimlidir. Bakın birinci noktamız, ikinci noktamız, şurada birkaç tane daha noktamız var. üç, dört, belki şurası beş. Yani toplam dört beş noktadan geçen bir yükseliş trendi ve oldukça uzun süren bir trend. Ancak yine bu trendin belli bir ömrü var. Ne demiştik? Buradaki yükseliş trend çizgisi aşağı yönlü kırılırsa, yani şurada görüldüğü gibi aşağı yönlü kırılırsa artık yükseliş trendi sona ermiştir diyeceğiz. Peki bu trend çizgisi aşağı yönlü kırıldıktan sonra bir şey dikkatinizi çekti mi? Fiyatlar yukarı yönlü çıkmaya çalışıyor. Sarı çizgide orada bir e, dur işareti geliyor. Aynı şekilde bir, iki, üç toplam dört tepede sarı çizgi ne oluşturmuş? Direnç oluşturmuş. Çünkü biz bu sarı çizgiyi yükseliş trendi olarak çizdik. Ancak bu bir e, aynı şekilde destek noktasıdır, destek seviyesidir dedik. Ve biliyoruz ki bugünün desteği yarının direnci olabilir. Bakın buradaki kırılım yaşanmadan önce sarı çizgi destek seviyesiydi ama artık aşağı yönlü kırılım gerçekleştikten sonra buradaki sarı çizgi bizim için direnç niteliğine gelmiş oldu. Düşüş trendini çizerken de yükselişin aksine bu sefer tepeleri birleştiriyoruz. Bakın burada bir tane ilk baştaki sarı çizgiye bakalım. Ben tepeleri birleştirdim. Genel varsayım şu. Buradaki fiyatlar bu sarı çizginin üstüne çıkmadığı sürece düşüş trendi nedir ve düşüş hareketine deva- devam eder şeklinde düşünebileceğiz biz bunu. Dolayısıyla fiyatların sarı çizgiyi yukarı yönlü kırmasıyla ne diyoruz? Ne diyorduk? Artık düşüş trendinin sona erdiğini, fiyatların tersine dönebileceğini, yani ters trende hareket edebileceğini ya da yatay gidebileceğini e, söylemiştik. Dolayısıyla bakın burada bir şurada birkaç kez denemesi var. Bir kez burada deniyor. İkinci kez burada deniyor. İşte toplamda üç dört kez deniyor ve artık bir noktadan sonra bu düşüş trendi sona eriyor. Çünkü fiyatlar bu sarı çizginin üstüne atıyor. Sarı çizginin, sarı çizginin üstüne attıktan sonra bakın yükselişin geldiğini görüyorsunuz.
Yani dolayısıyla artık düşüşün sona erdiğini ve fiyatların yükseldiğini görüyoruz. Çok güzel. Buradaki düşüş trendi bitmiş oldu. Ama buradaki yükselişten sonra, yani şuradaki yükselişten sonra fiyatların gözle görülür bir şekilde tekrar düştüğünü görüyoruz. İşte burada da aslında bir düşüş trendi yer almış oluyor. Yani bir düşüş trendi vardı. Şurada uzunca bir düşüş trendi vardı. O düşüş trendi fiyatların trend çizgisini yukarı kırmasıyla bozuldu. Fiyatlar yükseldi. Ancak sonra tekrar düşmeye başlayarak diğer farklı ve az önce e, kırılan düşüş trendinden bağımsız bir şekilde başka bir düşüş trendi oluşturdu. Yine burada tepeleri birleştiriyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört. dört tane tepe kırmaya çalışıyor. Hatta burada beşinci kez kırmaya çalışıyor. Ancak altıncı kez de kırıyor ve bakın yükselişe bakın. Yani buradaki mantık şu. Eğer trend değişirse, yani trend çizgisi kırılırsa mevcut trendin tersine dönebileceğini unutmamamız gerekiyor. Diğer bir trend çeşidi ise, yani biz az önce işte ne dedik? Yükseliş, düşüş, yatay trend vesaire dedik. Bir diğer trend çeşidi ise mevcut trendin oluşumuyla alakalı. Bu da ana trend ve ara trend. Ki bu ara trende, yani ikincisine biz düzeltme anlamını veriyoruz. Ana trend az önce bizim <clears throat> çizmiş olduğumuz yükseliş trend, düşüş trend. Ara trend ise, yani düzeltme trendleri ise ana trendin ters yönünde gerçekleşen küçük hareketlerdir. Bu düzeltme hareketleri ana trende göre düşüktür. Yani oluşumu, etkisi küçüktür ve asla ana trendi bozmaz. Bakın ana trend burada ne? Mavi çizgiyle gösterdiğimiz, dipleri birleştirdiğimiz trend nedir? Bariz bir şekilde gördüğümüz gibi yükseliş trendi. Bu yükseliş trendi boyunca fiyatlar sürekli yükselecek mi? Hayır. İki gün yükselecek, bir gün düşecek demiştik hatırlarsanız. Bakın burada yükselme var, sonra düşme var. Yükselme var, düşme var. Tamam, ana trendde fiyatlar yükseliyor. Ama buradaki ana trendin, yani yükselişin tersi yönünde oluşan küçük hareketlere de, küçük trendlere de biz düzeltme hareketi diyoruz. Yani buradaki sarı çizgilerin oluşturduğu tepeleri birleştirerek oluşturduğumuz seviyelerde nedir? Düşüş trendidir. Bunun tam tersi de olabilirdi. Düşüş trendi, mesela şuradan örnek verelim. Mesela bakın düşüş trendi nedir? Ana trenddir. Ancak bu düşüş trendi boyunca gelen buradaki yükselişler, bunlar düzeltmedir. Yani ara trenddir. Düzeltme hareketleri bakın ana trendi. Ana trend neydi? Düşüş trendiydi. Ana trendi bozuyor mu? Hayır, bozmuyor. Yani oradaki yükseliş hala düşüş trendinin içerisinde gerçekleşen bir yükseliş. Yani düşüş trendini bozmuyor. Aynı şekilde burada da ana trendimiz, büyük trendimiz yükseliş trendi. Düzeltme hareketleri olan düşüş trendleri bizim yükseliş trendimizi bozmuyor.
Sıra geldi kanal kavramına. Kanalları e, da anlatacağız. Kanallar trendlerden sonra çizilir. Yani önce bir trend belirlenir. Yükseliş ya da düşüş şeklinde. Sonrasında kanal çizilir. Aslında oldukça basit. Kanallar dediğimiz aslında fiyatlar nasıl ki düşüş trendinde biz tepeleri baz alıyoruz. Tepeleri baz alarak çiziyoruz. Ama dip seviyelerde bir referans noktamız yok. Aynı şekilde e, yükselişlerde ise, yükseliş trendinde ise biz dip noktaları referans alıyoruz. Ama tepe noktalar için bir e, sınırlayıcımız, bir şeyimiz yok. İşte kanallar ile bunu sabitliyoruz. Buradaki mantık da şu şekilde. Hatırlarsınız düşüş trendinde bu grafikleri öğrenmiştik biz, göstermiştik. Düşüş trendinde çizdiğimiz şuradaki sarı çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Bu sarı çizgiyi kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Yani TradingView ortamında. Yani bu çizginin aynı eğiminde oluşan çizgiyi oluşturuyorsunuz. Sonrasında trendi hangi noktaya göre çizdiyseniz bunu tersine konumlandırıyorsunuz. Yani düşüş trendinde ben tepelere göre çizdim mi bunu? Kanalı çizerken de bu trendin aynısını geliyorum dip noktalara yerleştiriyorum. Sarı çizginin aynısını dip noktalara, noktalara yerleştirdim. Bundan sonraki yorumum şu şekilde. Bundan sonra ben fiyatta yükselirken sarı çizgiye gelmesini, düşerken de mavi çizgiye gelmesini bekliyorum. Mavi çizgiyi aşağı yönlü kırabilir. Kırarsa düşüş hızlanır diyeceğiz. Sarı çizgiyi yukarı kırarsa düşüş trendi sona ermiş diyeceğiz. Dolayısıyla artık düşüş trendinden bahsedemeyeceğiz. Bunun tam tersi de geçerli. Yani yükseliş trendi çizerken bunu bu şekilde çizmiştik. Bu çizgini kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz. Aynısını buradaki tepelerden geçiriyoruz. Ve fiyatların buradaki kanal içerisinde üst çizgi ve alt çizgide hareket edeceğini düşünüyoruz. Aynı şekilde bizim kanallarımız da aynı trendler gibi yatay trend, yükselen pardon yatay kanal, yükselen kanal ya da düşen kanal ya da yükseliş kanalı, düşüş kanalı şeklinde üç tane üç çeşit olduğunu da tekrar vurgulamakta fayda var. Yani çizerken trend çizgisinin tersindeki noktadan, e, dip noktadan ya da tepe noktadan çizimini gerçekleştiriyoruz. Diğer unutmamamız gereken ki az önce aslında bundan bahsetmiştik. Kanal içerisinde kanal olabilir. Yani bir kanal vardır çok büyük. Dip nokta ve tepe nokta arasındaki mesafe çok fazladır. E, ve bu tepeler ve dipler arasında küçük tepeler ve küçük dipler oluşabilir. Örneğin şimdi ben az önce yükseliş trendini çizmiştim. Yükselen kanalı çizmek için trend çizgisini kopyaladım, yapıştırdım, geldim buradaki tepelere yerleştirdim. Bu da tamam. Ancak bakın bu kanal içerisinde şurada tepe var.
Şu noktalarda tepeler var. Bakın bu noktalarda tepeler var. E bu tepeler ne olacak? İşte buraya da bir kanal çizgisi çekebilirsiniz. Yani buradaki e, aynı şekilde mavi çizgiyi kopyalayıp buradaki tepelerden de konumlandırabilirsiniz ki buradaki sarı kesikli çizgi aynı mavi çizgiyle aynı eğimdedir. Aynı uzunluktadır. Daha uzun daha kısa olabilir ama aynı eğimdedir ve buradaki tepelere göre bunlar destek direnç olarak çalışabilmektedir. Dolayısıyla biz yorumumuzu şöyle yapacağız artık. Fiyatlar yükselirken ilk önce bu sarı çizgi, yani aradaki e, kanal çizgisine gelecek. Burayı kırarsa üsttekine geçecek gibi yorumlar gerçekleştireceğiz. Bunların her birini uygulama videosuna zaten e, yapmış olacağız. Evet, işin teorik kısmı bu kadardı. Belki biraz kafa karışıklığı olmuş olabilir ama bir sonraki videodaki uygulama kısmıyla e, bunları gidereceğimize inanıyorum. E, çok daha net bir şekilde anlaşılacaktır. Hem mum grafiklerini hem destek, direnç, trend, kanal kavramlarını tek bir uygulamayla e, bir tekrar etmiş olacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.